Herkese merhaba. Bugün nereden pazar ve bu hafta benim vize haftam. Vize haftası nasıl geçirdiğimi birlikte görelim istiyorum. O yüzden bu videoya başladım. Yani şu ana kadar hiç çalışmadım. Birazcık çalışmaya çalıştım ama hiç yapamadım. Ee, sınav tarihlerimi not ettim ki ilk sınavım saat üçte ve günübirlik çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Bir hafta önceden falan çalışmaya asla başlayamadım. Bu arada her şey olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben geçen sene vizelerde <laughs> yine çalışmayıp son güne bıraktığım için böyle ders çalışırken falan ağlıyordum. Şu an bilmiyorum, aşırı rahatım. Hiçbir şey bilmiyorum <laughs> derse dair. Yani derse sadece bir kere gittim. O da tanışma dersiydi. O kadar. Sadece hocanın adını falan biliyorum. Tipini biliyorum. Ve gruba atılan notlardan ders hakkında bir şeyler biliyorum ama çalışacağım bakalım. İnternetten falan bir şeyler karıştırıp karıştırıp bulacağım. Başlayalım. Evet, şimdi bilgisayarımı aldım ama hoca notlarından hiçbir şey anlamıyorum. Bir de kağıt kalem aldım. Bakalım neler yapacağım. <sighs> Nefes nefese kaldım bir saniye. Ya ben aslında bu sene, yani geçen sene çok <laughs> ağladığım için böyle bir haftadan falan çalışmayı kafama koymuştum ve bir arada başladım gerçekten ama sonra sabredemedim yani o kadar <laughs> saçma geldi ki dersler. Niye bilmiyorum, şu anda da aşırı rahatım yani, tutuşmuyor hiçbir <laughs> yerim. Öyle ya, keşke tutuşsa da çalışsam. Ama yapacağım ya, bakalım kaç tane slide varmış hocanın. üç, dört, beş, altı, yedi slide. Sabaha kadar bitiririm abi. Net bitiririm. Başlıyorum. Ön kameradan çekim yapmayı hiç sevmiyorum ama arka kameradan da kendimi hiç göremiyorum. Ne halt çektiğimi bilmiyorum. O yüzden ön kameradan çıkacağım. Valla kalitesiz olabilir. Saat şu an bir oldu ve aşırı uykum var. Aşırı bittim. Sabah erken kalkacağım. Sadece birkaç slide kaldı sanırım. Yarının sınavı için tabii bu. Yani onun için konuşuyorum. Uyuyacağım artık. Bu arada ben de siz yapıyor musunuz bilmiyorum ama her gece her gece radikal kararlar alıyorum. Mesela bugün aldığım radikal karar, hiç su içmedim fark ettiğim için yarın çok su içeceğim ve pazar gününü kapatıyorum. Hoşçakalın. Kombinim bu şekilde. Ben bunu aynada gösterdim aslında ama aynada telefonu düz çekmişim. Öyle bir sıkıntı oldu. Onu koyar mıyım bilmiyorum. Kolum yetmiyor. <laughs> Evet, saat üçe geliyor. Şu an iki buçuk. Sınava gidiyorum. Ne kadar toplasam üç saat çalıştım. Yapabileceğim her şeyi yaptığımı düşünüyorum. Hocanın verdiği slaytların hepsini okudum. Gerekli yerlere <laughs> fotoğrafını çektim. Onu birazdan şimdi yolda giderken ezberleyeceğim. Notlarını ezberledim. Bakalım ya, şans mı diyeyim ne diyeyim. Böylelikle yani bu sınava gidince pazartesi günün sınavı geçmiş olacak ama yarınki çok zorlayacak gibi hissediyorum. Çünkü yarınki notlarına baktım, notlarından da hiçbir şey anlamadım. Gölgeye geleyim göremiyorum.
Şimdi ben de mesela şey fark ettim. YouTube videolarında derste öğrendiğimden daha çok şey öğreniyorum ve daha iyi öğreniyorum. <laughs> Bundan sonra okula gitmeyeceğim. Ve gerçekten YouTube'dan, yani programlamayı YouTube'dan öğreneceğim. Ee, çok iyi. Şey, defterim yok muymuş? Of. Gerçekten gram çalışasım yok. Gram. Ya bir de ne oldu biliyor musunuz? Ben bugün sınavdan çıktım. Tavuk pilavcıda indirim <laughs> varmış diye. Oraya gittim ama aman Allah'ım nasıl bir sıra. Herkes on beş lira diye böyle. Ve sırada beklerken şunu söyledim kendi kendime. Dedim ki tamam dedim, hani on beş lira çok ucuz ama zamanımızla, zamanımla parasını ödüyorum dedim. Gerçekten öyle oldu. Neyse orada bayağı bir bekledim. Sonra eve geldim, saat altı buçuk civarıydı. Biraz dizi izledim. En sevdiğim dizi bitmiş. Bitirmişim ama bitirdiğimden haberim bile yok. Biraz anksiyetem tuttu. <laughs> Neyse ondan sonra alakasız bir şekilde çok uykum geldi. Uyumak istemiyorum çünkü ben mesela saat yedi gibi falan uyursam uyanamıyorum, biliyorum. Uyudum ve saat onda <laughs> kalktım. Sonra boş boş yattım. TikTok izledim. Instagram Reels izledim. Birkaç işim vardı, onları yaptım. Yarım yamalak bir edit yaptım falanlı filanlı derken saat on iki buçuk ve anca şu an derse oturuyorum. Az önceden beri de komik olan şu mesela. Ben buraya ders açıyorum ama video ka- böyle, böyle kamerayı yerleştirmeye <laughs> çalışıyorum sürekli ya da işte ne bileyim işte üstümü beğenmedim, hadi gidip değiştireyim. <laughs> Önceliğim asla ders değil, YouTube videosu. Kahroluyorum. Yine YouTube videosu açacağım. Aslında bizim bölüm iyi ya. Baksana bize üç farklı şey öğretiyor. Program, iki farklı pardon, iki farklı programlama dili öğretiyor ama öğrenen kim değil mi? Böyle kendimi kötü hissettim. Programlamayı seviyorum ama işte dersleri sevmiyorum ben. Derse gitmeyi falan. Ders ortamı hoşuma gitmiyor. O yüzden hiç öğrenemedim. Dedim dünkü YouTube video, videosu da aşırı böyle sardı ve çok iyi öğrendiğim için dedim ki bundan sonra her gün e, bir tane YouTube videosu, hem yarım saat ekstra, bir de hani yarım saat kendim çalışaraktan her gün bu şekilde ilerletip bir ayda falan Python'u bayağı öğrenmiş olacağım. En sevdiğim kalemim yok bunun içinde. En sevdiğim <laughs> olduğuna da dün karar verdim. Arkadaşlar ben başlıyorum valla. Ne yapayım yani? Bu gerçekten ilk defa sabahlayacağım bir zaman olabilir. Hoca slaytlara baksanız yeter demiş. Çok zorlayan bir hoca değil ama yine de tabii bir şeyler öğrenmekte fayda var. Başlıyorum.
Saat şu an iki buçuk. Hoca sadece slaytlara baksanız yeter demişti. Tek bir slaytı zor bitirdim. Hepsini inceleyemedim. Deli gibi uykum var. Gerçekten deli gibi uykum var. Şu an şey, yani bundan yarım saat önce çok gergin olduğum bir evredeydim. Ve diyorum ki ne olur yani geçen sene bizim dönemde bir çocuk vardı. O çocuk uyuyakaldığı için sınava <laughs> girememişti ve yani bunu gayet gülerek anlatıyordu. Ben olsam ağlardım falan herhalde. Ama diyorum çok mu takıyorum? Bir yandan diyorum ki tabii ki takmalısın yani takmayacaksın ama yapacak bir şey yok. Olmadı, finallerde hallederiz yani. Gerçekten ben sosyal medyada içerik üretmeyi daha çok seviyorum ya. Mesela ona bile üşeniyorum çoğu zaman ama abi <laughs> ders çalışmak istemiyorum. Ben gidiyorum ya. Vallahi uyuyacağım. Olduğu kadar olmadı. Olmaz yani.
Günaydın. Sabah dokuz buçuk olmadı yani, sınavım dokuz buçukta gidiyorum. Ben gerçi falan hiçbir şey yapmadım çünkü aşırı mutsuz uyandım. Dün iki buçuğa kadar çalıştım. Daha belki üçe kadar ama bitiremedim. O yüzden biraz hafif minik bir tutuşum. Ama yapacak bir şey yok yani. Kombinime de hiç özen göstermedim. Çünkü niye göstereyim değil mi? Ama <laughs> yolda giderken full şey yapıyorum, böyle olumlamalar yapıyorum. Bugün harika bir gün olacak, bugün harika bir gün olacak. Dün çalıştıklarımı aklıma getirmeye çalışıyorum. O da boşluk. Bunlar benim iyi zamanlarım ya. Cidden böyle bu haftanın sonuna doğru artık benim ağlamalar, çıldırmalar başlar diye düşünüyorum.
Geldim. Sınavım sadece yirmi otuz dakika falan anca sürdü. Çünkü sadece <laughs> sorularla bakıştım. İnanılmaz uykum var. Çok açım. Beynim kapalı durumda. Az önce bu videoyu çektim. Netlememiş, <laughs> tekrar çekiyorum. O yüzden biraz sinirliyim. Uf. Neyse. Sınavdan çıkarken böyle baktım herkes harıl harıl yazıyor böyle. Ama gerçekten harıl harıl yazıyor. Böyle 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 yazıyorlar. Bir de ben çıkarken böyle kaldırıyorlar kafalarını, hemen sonra devam ediyorlar. Abi neden? <laughs> Neden ben bu psikolojik baskıyı yemek zorundayım? Kendimi çok kötü hissediyorum ya. Bir de bu hoca gerçekten çok iyi bir hoca.
Ee, bizi asla zorlamıyor. Hani sınav soruları olsun, şey olsun bizi asla zorlamıyor. Anlattığı yerlerden kolay soruyor. Ama ben geçen dönem bu adamın sınavından kaldım. Şöyle kaldım çok saçma bir şekilde. Ben derslere gitmiyordum geçen sene. Devam zorunluluğu <laughs> yoktu. Ve dedim ki bilerek bıraktım aslında. Ya dedim ben bunun dersine hiç gitmedim. Bu adamın dersini hiç bilmiyorum, öğrenemedim. Ben bunu dedim seneye bırakacağım, öğreneceğim. Ya sen derslere gitmiyorsun. Dersin olduğu sene gitmemişsin, öğrenmemişsin. Öbür sene mi öğreneceksin? Neyse bu o kaldığım sınavdaydı zaten ama aynı hocaydı yani. Bilmiyorum, bundan kalmam inşallah. sekiz soru vardı. beşini yaptım. O da yarım yamalak bir şey yani. Bir kırk, elli, altmış alayım da şey yapayım en azından. Ama finalde böyle çok yapmam lazım, en iyisini yapmam lazım falan diye kendimi çok zorlamayayım istiyorum. Bak, ama gerçekten bundan sonra bir hafta öncesinden çalışmaya başlayacağım. Günübirlik olmuyor. Ben günübirlik git, günü, günübirlik, günü bir, günübirlik yetiştiremiyorum sınavları ya. Gerçekten. Çok uykum var. İnanılmaz açım. Gerçekten midem acıyor artık ama yemek yiyip mi uyusam, uyuyup uyanıp mı yemek yesem onu kararsızım. Şurada bir brownie var. Dün geceden ortada bırakmışım. O bana bakıyor. Ben ona <laughs> bakıyorum. Tamam. Nefret ediyorum ya. Vize haftasından nefret ediyorum. Bir de ben şikayet etmeme challenge yapacaktım ama ne yapayım, elimde değil yani. Bir de pazar gününe kadar sürüyor. Bir şeyler yiyip uyuyayım bari. Bugün yine bir sınavdan çıktım. Biraz gerginim. Bugün bugün her şey üst üste geliyor gibi. Sınava çalışma şeyim de şuydu sabah. Sınav on birde sabah dokuzda uyanıp sadece iki saat bir yetmiş sayfalık bir slide vardı. Orayı okudum. Oradan aklımda kalanları <laughs> yaptım. Çok da bir şey yapabildiğimi düşünmüyorum. Günaydın. Bugün günlerden Perşembe. Ben dün video çekmeyi unuttum. Gerçekten ama kendimden bu performansı bekliyordum. Çünkü benim hiçbir videomun sonu gelmiyor ama bu sefer istikrarlıyım, kararlıyım. Pazara kadar bu <laughs> videoyu çekeceğim. Dün neler neler oldu. Bizim bir tane kargomuz vardı. Menemen'in girişinde bulunuyor. As asarlık mı, asırlık mı ne diye bir yerde. Ve bizim kargomuz da orada bir hafta yakın bekliyor, getirmiyorlar. Neymiş bizim bulunduğumuz bölge köy, evet. İşte o köy dağıtımına haftada bir geliyor. Ama bizim de onu kargolamamız gerekiyor. Hani sattık o ürünü, kargolamamız gerekiyor. Neyse biz gittik. Şöyle yani sizin orada nasıldır bilmiyorum ama burada hangi kargoya giderseniz gidin T C'nizi vererek kargonuzu alabiliyorsunuz. Bu her yerde. Bakın ben
Antalya'da, Demre'de de işte Demre'de Antalya'nın ilçesi mesela, işte Kaş'ta da ne bileyim İzmir'in her noktasında bu şekilde yaptık. Sonra orada oturan kadın, erkek arkadaşım diyorum kadın aşırı suratsız değil mi falan filan. Ve önümüzdeki dayılar, garibancıklar, <laughs> dayılar hiçbir şey anlamıyor. Dayılara bağırıyor, çağırıyor, kovuyor dayıları böyle. Çok üzülmüştüm. Neyse ondan sonra sıra bize geldi. Bir baktık orada yazıyor hani. İşte kimlik zorundur, kimlik yerine geçebilecek işte ehliyet, pasaport bilmem ne falan filan bayağı böyle sıralamışlar. Sonra işte bizim kargomuzun kargo takip numarasını falan istediler, verdik. Bu sefer dedik ki kimlik görelim. Biz de kimliği unutmuşuz. Çünkü hiçbir yerde kimlik lazım olmuyor ve ben küçük çantamı almıştım. Ondan sonra tabii ki kimlik yok. Öğrenci kartımız vardı, okulun verdi, onu verdi. Kadın daha dinlemiyor bizi. Direkt e, böyle saldırıya geçti. Anladın mı? Bu olmaz, işte bundan şunu olmuyor, böyle olmuş. Ben mesela şunu anlatmaya çalışıyorum. Bunun kimlikten farkı ne? Bakın fotoğraftaki aynı kişi. T C'si orada sistemde kontrol edebilirsiniz. Aynı. Ad soyad yazıyor. Hani biz diyoruz çok uzak bir yerden geldik. Verin lütfen. Ha, vermiyor. Kadın kavga ediyor. Yani kadın dinlemiyor asla. Ve sadece saldırıyor böyle. Bir de bağırıyor. Dedim artık hanımefendi bir sesinizi yükseltmeyin, sakin olun. Anlatmaya çalışıyorum bu sefer. Yani kadın böyle gerçekten robot gibi programlanmış. Ağzını açıyor böyle böyle böyle. <laughs> Sadece aynı şeyleri söylüyor. Asla dinlemiyor. Ben çok gerildim. Ben masaya vurdum böyle. <laughs> Bağırıyorum artık, tamam mı? Hani dinleyin artık yeter falan filan. Bu sefer iki kadın da ayaklandı. Orada iki tane vezne vardı. İkisi de kadın. İki kadın da ayaklandı. Diyor siz, siz kimsiniz, sesinizi yükseltiyorsunuz. Ben iyice gerildim artık. Dedim siz yükseltiyorsanız ben de yükseltirim falan. İkiye ayırmışlar. Gişe ve dağıtım merkezi diye. Bekleyen kargolar arkada. Ve gişedekiler hiçbir şekilde sorumluluk almıyor. Diyoruz kargolarımız dağıtıma çıkarılmış. Beni ilgilendirmez. Dağıtımla konuş işte. Ha bu arada şey oldu. Kavga esnasında Cemal dedi ki bu e, şubenin dedi puanı sıfır nokta sekiz dedi. Kadın da dedi ki oradaki bizi ilgilendirmez dağıtımın sorunu. Ben de hani bağırırken tam o sırada oldu bu konuşma. Ben de bağırırken böyle yapıyorsunuz o yüzden sıfır nokta sekiz puanınız dedim. İşte ilgilenmiyorsunuz, hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyorsunuz falan ki gerçekten öyle. Önümüzdeki birkaç kişi mesela bir sorununu iletiyor, diyor bizim sorumluluğumuz değil. İşte şununla görüşün, bununla. Ama böyle iyi niyetle söylüyorum. Şöyle bizim sorumluluğumuz değil, başkasıyla görüşün. <laughs> Böyle gerçek. Neyse. İnanılmaz gerildik. Vermedik. Bu sefer arkadaki dağıtım yeriyle görüşmeye gittik. Oradaki bir tane adam iyiydi yani, alışmış sanırım artık. Herkese sizi anlıyorum, sizi anlıyorum diyerek olayı bitirmeye çalışıyordu. Sonra işte biz de biraz uzak yerden geliyoruz. Israr ediyoruz hani bir de bu hafta sınav haftamız, her gün kargoya çıkamıyoruz.
Selam, ben geldim. Ee, dün gece ders çalışmama dair video çekemedim. Çekmedim çünkü ders çalışmadım.
Dün gece aslında çalışmayı planlıyordum çünkü bugün olan sınav gerçekten çalışsam çok çok iyi yaparım dediğim bir sınavdı ve çalışıp girmeyi gerçekten çok istiyordum. Ama olmadı. Gerçekten nasip olmadı. Çünkü dün gece ben bir atak geçirdim. Duygusal bir atak. Böyle inanılmaz ağladım. Böyle travmalarımı tetikleyen bir şey oldu. Ve o yüzden çok fazla ağladım. Ağladıktan sonra odaklayıp kendimi toplayıp ders çalışamadım. Ve bugün hiçbir şey bilmeyerek girdim. altmış puanlık bir yer yaptım ama oradan alsam en fazla yirmi alırım gibi geliyor. İşte ben size uzun zamandır bahsediyordum zaten, işte modum düşük, enerjim yok falan filan diyordum ama böyle bir duygusal atak hiç beklemiyordum. Bu biraz beni kötü etkiledi. Ama ne yapalım, arada olması gerekiyor. Olması da iyi oluyor çünkü şu an çok daha iyi hissediyorum. <laughs> Şu an tek ihtiyacım olan şey biraz uyuyup dinlenmek. Sonra yarınki sınava çalışacağım. Ve bu son üç sınavı çok iyi geçirmek istiyorum. Hafta sonuna giriyoruz. Pazar günü iki tane sınavım var. Ve dediğim gibi bu sınavları gerçekten iyi geçirmek istiyorum. Çünkü yani yaparım deyip yapamadığım çok fazla olduğu için bu beni bir tık üzdü. Kendi potansiyelimin farkındayım ve bunun altına düşmek istemiyorum sanırım. Öyle. Şimdi gidip kahvaltı yapacağım. Selam, ben geldim. Size o videoyu çektikten sonra ben iki saat kadar uyumuşum. Yani üç gibi falan uyandım. Sonra birazcık yattım, telefonu oynadım falan filan. Saat dört. Böyle birazcık içerik e, fikirleri geldi aklıma. Onu yazayım dedim. Sonra bir baktım benim YouTube'da toplantım vardı. Onu kaçırıyordum az daha. Gerçekten ona yetiştim böyle. Bugün hayatımda ilk kez hindi füme yedim. Normal çok ön yargılıyım böyle şeylere ama inanılmaz beğendim ve sağlıklı olduğunu öğrendim. O yüzden gittim iki paket daha aldım. Baya baya beğendim. Son gün. <laughs> Son gün çalışmak gerçekten bana çok zor geliyor. Şu an o kadar şey yapıyorum. Bir yandan tütsü yaktım. Bir yandan mum yaktım. <laughs> Bu arada bu en sevdiğim mum. Şöyle Watsons'tan almıştım. Hayır, gratisten. <laughs> Ee, bu arada ben Instagram'dan bir tane diyet listesi paylaşmıştım. Kendim yaptım diyet listesi ve bugün normalde başlamıştım. Sonra ben öğlen e, inanılmaz acıktım ve dışarıdaydım. O yüzden Domino's'un bu yirmi beş liralık pizzasını yedim. Aslında onlar küçük, çok bir büyüklüğü falan yok ama e, ben onu yediğimde inanılmaz toktum. Yani bir de ben uyudum üstüne, uyandım çok toktum. Dedim ki gece yemek yemeyeceğim. Sonra tavuk çıkartmıştım. Bu yine Instagram diyeceğim ama Instagram'da bir tane tarifini paylaştım. Benim fırında tavuk tarifim var. İnanılmaz lezzetli. Onu yaptım ve harika bir şey oldu. Gerçekten ölene kadar yedim resmen. O kadar çok doydum ki yani beş altı dilim ekmek yedim. Böyle yedikçe yedim, yedikçe yedim. <laughs> Çok tokum. Çok doydum ama mesela biraz daha olsa biraz daha yerdim. Büyük ihtimal yarın da bu diyete devam etmeyeceğim. Çünkü yarın artık sınavlarım bittiği için bunu bir kutlamaya çıkacağım. Ve Bu bir haftada, hatta birazcık iki haftaya yakın bu İstanbul'a gittim geldim süreç oldu. İki haftaya yakın süreçte ne yemediysem, neyi çok özlediysem onu deli gibi yemek istiyorum yani. Gerçekten artık evden çıkıp böyle bir insan içine karışmak istiyorum. Instagram'da millete diyet listesi paylaşıp başladım dedikten sonra da yaptığım karaktersizlik de buydu. Ve bu arada gerçekten son sınavlara hiç çalışasım gelmiyor. Hiç, hiç. Sabahtan beri o kadar çok oyalanıyorum ki dizi falan izledim. Ama neyse, bu videoyu başladığıma göre başlıyorum artık. Yarın iki tane sınavım var. O üzüyor bir tık. Keşke son bir tanecik olsaydı, böyle girip çıkıverseydim, girip bitiverseydim. Ama iki tane. Bu mumu çok inanılmaz seviyorum. Bu arada, bu arada beni gerçekten tebrik etmenizi istiyorum. Çünkü sanırım ilk defa bir videonun sonunu getireceğim. Tabii yarın sınavdan sonra çekersem gerçekten bu videonun sonunu getirmiş olacağım. Kendimle gurur duyuyorum ve ilk defa bu kadar şey bir vlog çektim. Yani hani vize haftası cart curt. Öyle hayatımda çok absürt bir şey olmadığı için sürekli, yani özellikle vize haftasında hiçbir şey yapmadığım için sürekli ders çalışırken ya da şeyken gördünüz beni. Öyle şeyken işte. O yüzden biraz garip gelebilir size ama ben bu vlog işini sevdim. Ara ara buna devam edeceğim. O zaman başlıyorum artık. Yeter.
Evet, her videoya da böyle başlıyorum. İlk sınavımı çekmeyi unuttum. Gerçekten son gün olduğu için ders çalışamıyorum. Dün gece toplasam bir saat falan çalıştım. Sabahta yarım saat bakabildim on ikide olmasına rağmen. İlk sınav çok iyi geçti. Geçen sene kaldığım sınavda bayağı iyi yaptım. Bu sefer çok mutluyum ama <laughs> bundan hiçbir umudum yok. Ama son sınav sonra bitiyor. Kutlama yapacağım. <laughs> Gerçekten bunu kutlamayı hak ettik. Çok zordu. Çok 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 zor bir süreçti. Ve bitiyor çok şükür, son sınavda giriyorum. <laughs> Sınav süresi bir saat ama ben muhtemelen e, bir saat durmam. Çünkü bir saat e, sürecek bir bilgiye sahip değilim. O yüzden daha erken çıkarım.
Benim bitti.
Çok sessiz konuşmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Sınavdan çıktım. Ve sınavım on beş on altı dakika sürdü. Gerçekten sınavdan çıktım ve sınavım sadece on beş on altı dakika sürdü. Evet, sessiz konuşmam gerekiyor gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Şimdi dört soru sormuş, yirmi beş puanla üçünü yaptım, birine hiç dokunmadım. <laughs> Ama yanlış olduklarını yüzde yüz eminim. Bakın, ay çok güzel gözüküyorum ya. Böyle biraz kendime bakayım.
Hello, ben geldim.
Saat şu an gece on bir. Sınavdan çıktığımız gibi direkt resmen koşa koşa Karşıyaka'ya gittik. O kadar çok özlemişim ki Karşıyaka'da olmayı. Ya gerçekten böyle abartı abartı anlatıyoruz. İnsanlar diyecek ki hani bunlar aylardır gitmiyor falan ama sadece on gündür gitmiyoruz. O da en fazla yani. Kutlamayı hak ediyordu. Diyetimi bozarak kutladım. Çok güzel mis gibi vallahi bir hamburger yedim. Asla da pişman değilim. Buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.